Hepinize merhabalar sevgili Ydtlab takipçileri. Günün sorusunun çözüm videosu ile yine karşınızdayım. Bugün bir cümle tamamlama sorusu daha çözeceğiz. Bugün üçüncü günümüz. E, ardından cümle tamamlama soruları yerine başka bir bölümden soru çözümüne devam edeceğiz. Sizler eğer istediğiniz bir soru tipi varsa yorumlara yazıp benden bunu isteyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Gelin soruyu birlikte inceleyelim. Önceki günlerde yine gelen bir yöntemle, kullandığımız bir yöntemle bu soruyu yine çözeceğiz. Ee, bakacağız olumlu mu olumsuz mu cümle diye. Özellikle yüklem ve sonrasında ne görüyoruz? Poses threats, yani tehditler e, oluşturuyormuş. Artan insan popülasyonu. Özne yüklem bu. Yani burası olumsuz bir cümle. Bakalım, örneğin dedik. Olumsuz bir cümleye örnek veriyorsak ne olacak? Olumsuz bir örnek olacak. Öyle mi? Hızlıca bakalım. Göz gezdirelim. Biyoçeşitliliği korumak. Olumlu. Olumlu örnek burada olmayacak. Onun yerine, yani olumsuz bir şey var. Artan e, insan popülasyonu, nüfusu tehditler oluşturuyor. Onun yerine çevreciler alternatif yollar bulsun. Olmaz. Anlam bakımından uymaz zaten. Böylece demiş C şıkkında olumsuz bir şey böylece olumsuz bir sonuca götürmeli. Var mı öyle bir şey? Hızlıca göz attığımız zaman işte deniz ekosistemi, su ekosistemi domine ediyormuş. Olumsuz bir şeyden bahsetmemiş. Bunu da eliyoruz. Diğer bir deyişle bu ne demek? Ben bir şey söyledim. Aynı anlama gelen başka bir cümle söyleyeceğim anlamına geliyor. Yani negatif bir şeyden bahsedeceğim size. İnsan, artan insan nüfusunun sonuçları denize, e, Marine World'e olumsuz sonuçlarıyla ilgili. Diğer bir deyişle biyologlar negatif etkileri azaltmaya yol arıyorlarmış. Böyle mi? Hayır. Bu diğer bir deyiş değil cümlede. E şıkkına bakalım. Dahası demiş. Yani ek bir bilgi vereceğim ben daha önce belirttiğim olumsuz cümleye. Hangi olumsuz cümleye? İşte artan insan popülasyonunun deniz yaşamına tehdit oluşturduğu ile ilgili. Dahası bu ayrıca ne yapıyormuş? Doğrudan olmayan bir e, baskı yapıyormuş. Neye? Coastal, yani sahil ve deniz ekosistemine. Ne yoluyla? Su zehirlenmesi yoluyla. E, hızlı şehirleşme yoluyla. Evet, bu da bir olumsuz etki mi? Evet. Ek bir bilgi mi? Evet. Doğru cevabımız bu yüzden Edirne olacak. E, doğru işaretleyen tüm öğrencilerimi tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlarımız da videoları takipte kalın. Sizler de kendinizi geliştireceksiniz. Ee, unutmayın, talih her zaman çalışanların yanındaydır. Bir Roma atasözü. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.